Karides ve midye tüketiyor musun?
E, tüketiyorum abi. Yiyorum. Beğeniyorum.
Peki e, Diyanet İşleri'nden bir açıklama geldi. Karides ve midye yemek helal değildir diye. Bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz?
Öyle, ben öyle düşünmüyorum yani. Herkes her sene yiyor. Haram mı diye diyorlar ya da helal değil. Helal değil diyorlar.
Diyanet halt etmiş. Diyanet önce yaptığı e, yolsuzluğu, efendime söyleyeyim, milletin emekleriyle e, bindiği arabaların sömürünün dağıttığı paranın hesabını verecek. Ha, midyeyi eleştirecek olursak midye denizlerin çöpçüsüdür. Derseniz ki midyenin içerisinde plastik maddeleri vardır vesaire falan sağla, onu anlarız. Karides aykırıymış. Diyanet İşleri Başkanı önce bir kendine gelsin. Diyanet aslına dönsün. Cumhuriyetin kuruluş ilkelerine dönsün. Ondan sonra Diyanet İşleri Başkanı üzerindeki kiri temizlesin. Belki o zaman konuşma hakkı olabilir. O kurumun başında olması gerektiği önüne gelen her şeye fetva vereceği anlamına gelmez. Ha, veriyor mu fetva? Yolsuzluklar için fetva versin. Türkiye yolsuzluk batağına batmış.
Açıkçası yani karides ile midye yenilen bir şey. Bu doğal bir şey. Yani seviliyor o kadar şey ama helal olup olmadığını bilmiyorum.
Ona yorum yapamıyoruz ama doğrudur yani.
Yani çok da bir şey diyemiyorum aslında.
Doğrudur. Belki de geçiren, geçiren bir hayvan, e, deniz ürünü ama doğrudur.
Ya ben severim. Ee, denizden çıkan babam da olsa yerim. <laughs> Hesabı. Yani benim yorumum bu yönde.
Vallahi abi aslında ben bildiğim gibi denizden yemek memek galiba helaldi ya. Biz öyle biliyoruz, bize öyle öğrettiler.
Biraz saçma geliyor aslında. Çünkü hani deniz meyvesi sonuçta. Balık da yiyoruz yani.
Ya bence saçma yani bir şey. Çünkü hani yenilebiliyor yani. Bir de helal. Midye yiyorum, bayağı da seviyorum yani. Kim çıkartıyor bunları?
Diyanet İşleri zaten bir zaman sonra her şeye bir muhalefet, her şeye bir karşılık veriyorlar. Bence midyenin, karidesin haram olduğunu düşünmüyorum. Mezhepten mezhebe değişiyor olabilir. Haramdır, mekruhtur. Yani zaten birçok insan artık dine, imana değil de paraya taptığı için bence o kadar umursayacaklarını düşünmüyorum. E, Diyanet'in de artık umursandığını Türkiye'de düşünmüyorum. Bence yani hiçbir şey değiştirmeyecek halk için.
Öncelikle isim Kaan benim. Antalya'dan geldim. Özellikle deniz ürünlerinin bulunduğu memleketten geldim. Karidesi, kalamarı ve midye dolmaya bayılırım. Yani bir oturuşta üç yüz tane yerim. Kaç yıldır yiyeceğim? on yıldır da yiyeceğim. on yıldır da karides, kalamar ve bu deniz ürünlerini kendi imkanlarım dahilinde araştırırım. Öncelikle bütün Türkiye'de şöyle bir kesim var. Balığı ve balık çeşitlerini seven bir kesim var. Bunlar kesinlikle bir yere ayrılamaz. Yapılan açıklamada da şöyle bir kusur görüyorum. Yap, yiyen görüyoruz burada insanların hepsi balık tüketiyor, midye tüketiyor, her şeyi tüketiyor. Çok da seviyorlar. Yani buradaki kesimi de, buradaki esnafı da, buradaki balıkçıları da bence düşünmek lazım.
Ee, Ben çok karides ve midye yemediğim için beni çok ilgilendirmediğini düşünüyorum ama e, seven insanların tepkisi çok önemli ama seven insanların da bunu ciddiye alacağını da düşünmüyorum.
Değildir. Neler düşünüyorum? Balığı bitirmek istiyorum.
Yani denizden babam çıksa yer misin?
Babanı sen ye ama kendi babamı düşünüyorum.